Zabitandan Ali. Hadisenin muhteviyatı nedir? Bir de senden dinleyelim.
Bu şerefsiz Rıza köpeği. Aferin Kadı Efendi. Bu Rıza Çelebi yanımıza gelip bir istihbaratım var dedi.
Abdül ve çetesi limanda saklanıyor. İstihbarat sağlam.
Önce Kadı Efendi'ye gidelim. Baskın müsaademizi alalım.
Vakit yok. Burada ne kadar kalacakları meçhul. Bence zabitleri alıp basalım limanı.
Bala üşüşen sinekler gibi düştünüz tuzağına.
Bizi bu tuzağa düşüren bu Rıza müptezelidir.
Seni öldürmeye teşebbüs eden Mustafa değildi yani.
Mustafa aslan gibi bir Osmanlı zabitidir. Benim Mustafa'm öyle şey yapmaz.
Sükunet! Rıza sana Mustafa'nın rüşvet aldığını, Abdül ile irtibatlı suç şebekesi idare ettiğini söyledi mi?
Haşa Kadı Efendi. Böyle rezil bir iftirayı benim yanımda dillendirecek adamı kendi diliyle boğarım.
Rıza, cevabın var mıdır?